Orada.
Nurcan'ın aşuresini yemişliğim vardı hocam.
<laughs>
<laughs> Bunu hiç unutmam.
Şimdi, evet.
<laughs>
Ha.
<laughs>
Tabii ilk belki üçümüzün buluşması da bu vesileyle olmuştu.
Öyle mi? Ha.
Evet, çok iyi hatırlıyorum. Biz tabii görüşüyorduk ama böyle bir mekanda özel buluşma, hem hocamın atölyesini görme hem de işte bu arada da aşure yedik. Hiç unutamayacağım bir gündü. Gerçekten çok hoştu.
Vallahi.
Evet, atölye güzel, hakikaten merkezi bir yerde. Bu da önemli. Eve de çok uzak değil, değil mi hocam? Bu gitmelerin gelmelerin
Ya
Yürüme mesafesi.
kolaylığı.
de sizin galerinin önünden de geçiyoruz.
Evet, hocam muhakkak evden atölyeye giderken bizim oradan geçmek bir zorundadır yani.
Sizin sokaktan geçer.
Hiç kaçarı yoktur.
Evet.
Acelesi olmadığı zamanlarda da eksik olmasın uğrar. İşte böyle ayaküstü de olsa sohbetler ederiz. Şimdi burada çalışmalar sürüyor. Yakınlarda var mıydı hocam? Tabii şimdi korona biraz hayatımızı sekteye uğrattı ama böyle hedeflenmiş bir proje ve tekrar askıya alınan bunlar var mıydı? Neler vardı?
Şimdi şöyle, korona döneminde bir deneme yapalım dedik. Çünkü dijital bir sergi anlamlı olur diye düşündük. Çünkü ileriye doğru zaten başka türlü bir gelişme imkanı da görmüyoruz.
Evet.
Bu arada tabii böyle bir inzva durumunda da zamanın tırnak içinde çokluğu
Tabii, tabii.
İyi değerlendirdin sen bu şeyi. Bu dönemi iyi değerlendirdin.
tabii de
Evet.
Evet, değil mi Nurcan'cığım?
inşallah o şeyler
Ben bunu genelde gözlüyorum ve eşler de tabii aynı mekanı daha uzun süre paylaştı eşler.
İyi değerlendirdim ben.
Hani bunun sonuçlarını <laughs> bilmiyoruz.
Evet.
<laughs> Ama sanatçılar açısından çok verimli geçtiğini sanıyorum, değil mi Nurcan'cığım?
Ben evet.
Hocam için de öyle olmuş olsa gerek.
Evet. Ben her seferinde çok heyecanlanırım Ali resim yaparken. Yani o duyduğum gurur ayrı ama bir de o tabii onun o yaratım sürecinin içinde olmak, ona şahit olmak gerçekten çok heyecan verir.
Ha.
Sanki ilk kez görüyor gibiyimdir her seferinde.
Ay ne tatlı.
Bu çok hoş bir şey. Çok şükür.
Tabii, tabii.
<laughs>
Zaten dün evvelsi gün müydü? Günleri de artık unutur oldum. Mehmet Güler'le konuştum Almanya'dan. Aynı buna benzer bir şey onunla da konuştuk. Bir sanatçı eşi olmak Nurcan zor bir şeydir.
Tabii.
Ve bir sanatçının başarısında kadın ya da erkek diye ayırt etmiyorum. Arkasındaki eşin desteği çok çok önemlidir. Çünkü diğer işlere benzemez bu. Yani bunun gecesi gündüzü yoktur. O ruh durumu çok değişkendir sanatçıların.
Evet.
Biliriz işte biz bunları <laughs> yıllardır bunlarla çalışıyoruz ve ne kadar Bir sanatçının varlığı tabii çok kıymetli, üretiyor ama o arada eşin desteği çok önemli.
Evet. Evet.
Bu açıdan zorluk oldu mu hiç Nurcan hayatınızda? Yani bir sanatçı eşi olmanın zorluğu var mıydı senin açından?
Şimdi elimden geldiği kadar anlamaya çalıştım.
Hı hı.
Yani Ali'yi anlamaya çalıştım, süreci anlamaya çalıştım, destek olmaya çalıştım.
Hı hı.
Tabii fedakarlık gerekiyor ama şunu da söylemem gerekir ki Ali de beni çok desteklemiştir. Bütün çalışmalarımda inanılmaz bir destek görmüşümdür.
Eminim. Tabii.
Ufkumu açmıştır, yolumu açmıştır.
Ya.
Yani pek çok konuya dikkatimi çekmiştir ve benim biraz böyle çekingen durduğum konularda hafifçe böyle o tarafa şey yapmıştır, yönlendirmiştir. Ve bunu da bana hissettirmez mi?
Ya.
Bir de şu konuya dikkat etsen falan gibi böyle hafif şeylerle
Ha.
almışımdır. Yani hayatımda bir şeydir, bir dönem açmıştır bu anlamda.
Evet. Çünkü bakın zaten şunu çok gözlemleriz böyle evliliklerde. Şimdi baktığımızda her ikiniz de alanlarınızda yüksek başarılı insanlarsınız. Yani sen de Nurcan'cığım, Ali Hocam da. İşte bunun sebebi, temel sebebi bu. Yani her iki tarafta mesela şöyle bir şey de vardır hocam, belki bunu daha iyi ifade eder. Kadın sanatçı mesela az, kadın niye az diye düşünüldüğünde şöyle bir cevap çıkar. Çünkü kadınlar bir yandan evle, çolukla, çocukla falan da meşgul olmak zorunda oldukları için, hatta belki bir de öğretmenlik gibi de aile bütçesine destek anlamında başka bir işte yapıyorsa, resim yapmaya ya da neyse sanatın hangi alanıyla meşgulse çok zaman ayıramayacağı için, kadın sana ayıramadığı için kadın sanatçı sayısı, yani yaşam biçimi nedeniyle erkek sanatçı sayısından daha azdır denir. Siz buna katılıyor musunuz Ali Hocam?
Şimdi şeyden bence sanatçının kadın ve erkek olarak şimdi şöyle sanatçı kim?
Türkiye'de kadın olmak zordur diyor işte, bakın Hikmet.
Doğrudur demiş.
<laughs>
Şimdi ayırt etmek zorunda kalıyoruz hocam.
Evet.
Bakınız son 2 gün içerisinde bu memlekette 3 kadın öldürüldü.
Evet.
Erkek şiddeti ve bir kadın da ölümden döndü.
Ya yazıklar olsun.
Yani biz bunu maalesef ki hiçbir kadın da istemez böyle kendine ayrıcalık sunulsun ya da kadın erkek cinsiyet. Buna cinsiyet ayrımı gibi de bakmamak lazım. Ben biraz kadının bu kadar ağır şiddet ve bu kadar önünün kesilmesi nedeniyle evet biraz pozitif ayrımcılığı hatta böyle ülkelerde hak ettiğine inanıyorum hocam. Onun için yani bu noktada biz kadın sanatçı, erkek sanatçı diyebilmeliyiz ve hakikaten biraz kadınların pozitif ayrıma gereksinimi var bizim gibi ülkelerde.
Pozitif anlamında kesinlikle katılıyorum. Şimdi şöyle bir şey var. Alev Ebziya'yı biliyorsunuz haliyle.
Tabii, tabii.
Seramik sanatçısıdır. Dünyaca ünlüdür. Ününü de hak ediyor. Bu tamamen bir PR işi değil. Gene sanat kavramsallığı ve ölçeğiyle ortada.
Tabii, tabii, tabii.
Çok ufak bir keşke mesela o seviyedeki sanatçıların, yani dünya boyutunda olan sanatçıların yetişmesi için aslında yani Türkiye'deki ilk tercihlerin tabii ki biliyorsunuz herkes çok değerli arkadaşlar, evlatlarımız da var.
Tabii.
Bazıları doktor oluyor. <laughs> Tercihleri hukuk, elektronik, tıp olduğu için.
<laughs> Evet.
Maalesef sanat çok tercih edilen bir dal değil. Bunun şimdi şöyle bir çıkmaz sokak oluşuyor. Yani gelmeyince olmuyor, olmayınca da gelinmiyor gibi bir durum oluşuyor. Bu kısır döngü. Bunu kırmamız lazım.
Bir durum oluşuyor.
Yani bu devlet burslarıyla vesaire.
Kırmamız lazım. Hocam nasıl görüyorsunuz? Evet, gençlerin durumunu. Şimdi biz hep bunu bir kanayan yara gibi bakıyoruz Türkiye'de. Zaten korona geldi, her şey daha da bir alt üst oldu ama genç sanatçının durumuna nasıl bakıyorsunuz hocam?
Şöyle bir örnek vereyim. Dün bir şeye uğradım. Malzeme şeyinde bir kırtasiyeden. İhtiyacım olan bir malzeme aldım. Yani tahmin ettiğimin neredeyse 5 katı, 6 katı değerinde buldum,
Fiyatı.
Buyurun.
fiyatını buldum. Maalesef tabii ki bu bir şey örnek değil.
Fiyatı, evet.
Yani herkes aynı malzemeyi kullanmaz ama konu malzeme de değil.
Ama genel olarak böyle bir mesele var, evet.
Konu üretimin oluşması, yani bu ilişkilerin korunması, mesela bu aralar şimdi biz farklı kurumlarda çalışıyoruz, kurumlarla ilişkilerimiz vardır. Ben Soyut Sanat Galerisi ile biliyorsunuz çalışıyorum. Bu arada Mehmet'in size çok selamı var.
Tabii.
Söyledim şey yapacağımız.
Biz de ona selam söyleyelim buradan. Evet, Ankara'nın değerli galerilerinden tabii Soyut Sanat Galerisi ve Mehmet Subaşı da gerçekten işini çok iyi yapan önemli bir galeri yöneticisidir.
Tatile çıktılar. Evet.
Bu programda herkesin hakkını teslim etmekte adı geçtiği zaman görevimizdir.
<laughs>
Çok sevgiler, selamlar Mehmet Bey'e. Evet.
Baş üstüne. Baş üstüne. Ama şimdi sizinle de yaptığımız çok güzel çalışmalar vardı. Bunlardan mesela hiç unutmadığım uzun soluklu performans çalışması
Tabii.
Canlı performanslar oldu.
oldu. Aha, sonra bu arada o Sergi sırasında çekilmiş görüntülerin 10 tane kaset. Yani bunlar saatlerce süren kayıtlar yeni dijitalleştirildi. Onun bir filmi hazırlanacak. Nurol'da yapılmış çalışmalar bunlar.
Ay ne tatlı, evet.
İnşallah onlar bir montaj yaptıktan sonra sizinle mutlaka paylaşırım kaydı.
Ay çok güzel. Hatta şöyle de yapabiliriz hocam.
Yani
Bizim orada bir bunu ekrana yansıtarak, göstererek konukları da çağırıp
Ha, göstereyim. Evet.
umarım
daha çok insanla paylaşabiliriz. Bu da çok güzel olur diye düşündüm birden. Çok da güzel olmuş böyle iyi bir yere aktarılması. Evet hocam.
Hatta o gün Ali'nin gösterisi sırasında tanımadığımız bir bey filme çekmiş ve şeye koymuş, internete koymuş. Biz tesadüfen görmüştük.
Aa, aa, yani, aa,
Ya tanımıyoruz.
ortam ki şimdi ulaşabilirliği, merkezde olmanız, sonra zamanında tabii ki bunun çok şeyi de vardı.
evet.
Biz sizinle düşündük bu tür bir çalışma ne kadar galeriye zarar verir vermez. Çünkü performans olunca şimdi bunun arkasından neler toplayacağız, neler yeniden boyanacak şimdi. Orası bana çok şey öğretti. Yani belki de temiz çalışmanın tırnak içinde.
Ve hoşgörünün.
<laughs>
Evet ama hocam gerçekten hiçbir şekilde
Orada bulduk. Orada hoşgörüyü bulduk. Sağ olun, ortam çok keyifliydi. Sizin davet ettiğiniz misafirler, çocuklar hiç unutmam.
ya
Özel bir
çok güzeldi.
Anaokulun.
davet etmiştiniz.
Yani.
Ya.
Çocuklar için
Bana sakız hediye gelmişti oradan çocuklardan.
<laughs>
yastıklar bile çocuklar bile
Ama Nurcan bak haberim yok yani bu sakız hediye mevzusundan.
Evet, sakız geldi bana oradan. Demiş, resim yapıyor.
Yani evet.
Çocuğun biri bir tane sakız vermiş, Ali de aldı bana getirdi.
Bakın bir izleyicimiz adını şimdi okuyamıyorum, diyor ki Ali'nin canlı performansını, sanatını seyretmek büyük bir şanstır.
<laughs> Ha.
Aynen katılıyorum.
teşekkür ederim. Sağ olun.
Gerçekten bir derstir zaten. Ali hocamın gerçekten bir performansını izlemek derstir. Yani hiçbir şey anlatmadan sadece performansı yapsa ve siz ona baksanız zaten bir de şey gibi hocam, sihir gibi geliyor. Evet, Nazlı yazmış bana, çok hızlı çalışır hocam. Yani birden böyle çok fazla nasıl diyeyim böyle karalama olmadan böyle tek hareketlerle değil mi ekspresif, birdenbire o bomboş tuvalde ya da
Ekspresif. <laughs>
Ben fotoğraf
malzeme her neyse bir şey çıkar, böyle şaşar kalırsınız.
<laughs>
Hocam izin alalım da soyuttan arada yapalım gene. Bölgeler farklı çünkü. Hani Mehmet Bey bir şey demez buna.
Beraber Yok yok, şimdi şöylesine beraber karar vermiştik. Hatta ismini Anlık Sergi oradan kondu.
Evet.
Çünkü anlık aklımıza geldi. Adı da orada anlık olarak kaldı.
Orada başladı.
Anlık. Anlık 2 yapalım hocam.
Değil mi?
Anlık 2'yi yapalım. Vallahi Mehmet Subaşı kusura bakmasın. Beni de kızdırmasın. <laughs> Yani yapacağız diyorsak değil mi Nurcan? Yaparız yani biz.
Tabii.
Bunlar bize
Tabii ki.
Çok hoş şeyler bunlar.
bir de bunları ben hatırlıyorum. Bir de siz bana kolaylıklar da sağladınız. Yani hem rahat karar verebileyim diye, rahat çalışabileyim diye. Bizim yani oradaki şey, yani nasıl söyleyeyim, mekanla ilgili hiçbir kısıtlama yok. Bütün, yani bilmiyorum.
Yapmamaya, kısıtlama yapmamaya çalışıyoruz tabii.
Yani mutfak da bize aitti o anlamda. <laughs> Çok rahattık oralarda.
Ya.
Çok keyifliydi. Ve belki de kaynamasın diye bir daha söyleyeceğim. Çocuklar gel çağırmıştınız. Onlar rahat oturabilsin diye. Nereden buldunuz bilmiyorum ama büyük yastıklar bulmuştunuz böyle. Onlar da
Çünkü hocam bizim var yastıklarımız, minderlerimiz. Biz dönem dönem galeride spor, yoga gibi şeyler falan da yaptık. Bir süredir yapamıyoruz ama o dönemden kalan evet, ve onlar sonra işte bu işe yaradı.
anladım.
Çocukların altına şimdi bir kere yetmedi, böyle taşa oturdular diye çok ağır eleştiri aldık. <laughs> Yani ne kadar dikkat etmişler hocam ya.
<laughs> Anladım. Öncesi varmış. <laughs>
Üstelik bizim mekanımız yerden ısıtmalı ve iddia ediyorum ki bir ev kadar temizdir bizim galerimizin zemini.
Ha, öyledir. Öyle.
Tabii,
Öyle.
Ve ben o çocukların orada o süre içinde yere oturması kadar bir detaydır bu yani. Bu
Yok, bir de çok insan bilmez. Orası yerden ısıtmalı.
yerden ısıtma ve hocam her şeyi bırakmış kadının biri böyle yere kocaman kağıtlar sereriz, kopya yaparlar. O kocaman kağıtlar okula o kadar şahane bir ambiyans oluşur ki bunları görmemiş birkaç çocuğun taşa <laughs> oturuşu nedeniyle bizi eleştirmişti. Şimdi aklıma geldi.
Evet.
Neyse, biz güzel güzel şeyler yapmayı sürdüreceğiz ama tabii ki bunlar sanatçılar olmadan olmaz. Sanatçılar çok kıymetli. Ankaralı sanatçılar, sizler gerçekten çok ruhumuzu, dünyamızı zenginleştiriyorsunuz.
Sağ olun.
Fuarlara da katılıyorsunuz değil mi hocam?
Evet, katılınca da böyle sabah gününde ikimiz de yorgun. Hatırlarsınız hep böyle fuarın ilk gününde.
Ay evet.
<laughs>
Ama hocam börek falan da yeriz yani orada <laughs> fuarlarda.
Tabii ki, kesinlikle.
Bak Hikmet'ciğim de sağ olsun, Hikmet Çetinkaya her bakımdan çok temiz bir galeri mekanımız olduğu konusunda hakkımızı teslim etmiş.
Kesinlikle.
Nurcan'cığım şeyi diyorduk, sanatçı eşi olmanın zor bir şey olduğunu, ama sen bu arada dedin ki o da bana her zaman yol gösterdi, destek oldu.
Evet. Çok, çok, çok. Ufkumu açar.
Ufkunu açtı. Tabii bu çok güzel bir çakışma olmuş. Yani her zaman olmayabiliyor. İşte görüyoruz <laughs> sağımıza solumuza baktığımızda iyi olmayan çakışmaları. Senin var mı böyle proje ya da yapmayı planladığın, tabii şimdi korona nedeniyle hepimiz her şeyi askıya aldık ama böyle hedeflediğin, bu arada İLEF var, İLEF'in yönetim kurulundasın.
Evet.
Ondan da bir kısa söz edelim mi?
Evet.
Saate bir bakabilir miyiz? Ben koluma saat takmıyorum.
10 dakika var. 10 dakika var.
10 dakika var. Bravo. Daha 10 dakikaya biz bir şeyler sığdırırız. Biraz da İLEF'ten mi söz edelim?
İLEF, evet.
Ne dersin?
Bizim okulumuzun İLEV Vakfı var. İletişim Fakültesi Mezunlar Vakfı. Ve ben orada birkaç dönemdir yönetim kurulundayım.
Hı hı.
Orada olmak çok iyi geliyor. Zaten okulda olmak, kendi okulumda aynı havayı teneffüs etmek çok güzel.
Ya.
Bir de hep gençlerle beraberiz, çocuklarla beraberiz. Onlarla bir takım projeler yapmaya çalışıyoruz. İşte onlar kampanyalar hazırladılar mesela geçen senelerde. Onun jürisindeydik. İnanılmaz yaratıcı işler izledik.
Ya.
Hep gençlerle bir arada olmak zaten çok güzel bir şeydir. Yani insanın ufkunu açar.
Bence hep bunu tercih etmek lazım Nurcan. Evet, ya gençlerle beraber olmak şahanedir.
Ufkunu açar.
Evet, evet.
Çok çok farklı bir şey. Yani yeni şeyler öğrenirsiniz, yeni bakış açısı öğrenirsiniz. Onlar sizden bir şey alır, siz onlardan bir şey alırsınız. Çok güzel bir alışveriştir o. O devam ediyor ama şimdi tabii bu korona nedeniyle vakıf çalışmalarını durdurduk.
Evet.
Bir de her sene 50. yılını dolduran iletişim alanında işte radyoda, televizyonda, tiyatro, sinema vesaire gibi alanlarda gazetecilik, tabii gazetecilik en önemlisi, 50.
Tabii.
yılını dolduranlara onur ödülleri veririz. Bu 20 yılı geçti ve artık çok talep de görüyor, çok ses de getiriyor.
Evet. Muhakkak.
Tabii bir şey, hani vefa borcumuzu ödemiş oluyoruz meslekte güzel çalışmalar yapan işte değerli kişilere.
Ne güzel.
O da büyük bir heyecan verir. Her sene ilkbaharda yaparız onu. İşte sonbaharda mezunlar buluşması vardır.
Ne güzel. Hı hı.
İLEV'in çalışmaları
Böyle devam ediyor.
böyle devam eder.
Bu arada tabii Nurcan Karagöz Herischi'yi hiç rahat bırakmazlar. Mesela kadın film yok.
Aa, evet, uçan süpürge, uçan süpürge.
Ankara Film Festivali Uçan Süpürge, çok pardon. Uçan Süpürge'nin de Oluşma sürecinde her zaman Nurcan yer alır ve orada da onun fikirlerinden, tecrübelerinden çok yararlanılır.
Yani danışman olarak diyelim belki.
Onu ama danışman olarak da orada olmak ki zaten Ankara'nın kaç tane böyle iyi etkinliği var Nurcan'cığım? Çok kıymetli bir şeydir.
Keşke daha çok aktif olabilsem. Keşke daha çok aktif olabilsem. Çok isterim. Ankara Film Festivali'nde de çok aktif olmak isterim. Ona Ali daha önce çalışmıştı Ankara Film Festivali ile ilgili.
Öyle mi?
Evet, birini
Birini kendi öğrencilerimizle beraber Demirkol ailesinin himaye, İnci Demirkol
İnci Demirkol, İrfan
Ha.
abi, İrfan Bey'in de İnci Hanım'ın da himayelerinde.
Demirkol, onların şeyi.
İlginç bir, ben o zaman Başkent Üniversitesi'nde bir grubu çalıştırıyordum. Sinema Derneği esprisi ve şeyinde, çatısı altında. O grup çok değerli çocuklardı. O dönemler çok özeldi. O grubu hiç unutmuyorum.
Hı hı.
Onlarla beraber bir Ankara Festivali'nin bütününü organize ettik.
Ay, hı hı. Vay canına, ben bunu da bilmiyordum.
Yani sadece bir parçası değil. Orada görevli onlardı. Bütün organizasyon şeyinde bu inanılmaz bir nasıl söyleyeyim, onlar için ve o gençlerden ikisi tamamen sinemayla bağladılar kaderlerini.
Deneyimdir çocuklar için.
Biri de Amerika'da okudu ve duyuyorsa bizi Affan, neydi soyadı Affancı?
Bakın gördünüz mü?
Affan.
Affan isimli bir değerli öğrencimiz de şimdi Türkiye'de Taner, bravo.
Ha, nerede?
Evet evet, ben bile bu isim bana bile çok yabancı değil yani.
Evet.
Bakın bir küçücük bir şey değil mi? İnsanın hayatının çizgisini değiştirebiliyor. Hocam peki bu sizin öğrenciler arasında şimdi var olmayı başarmış çocuklar var mı? Resim de bizim bilebildiğimiz.
Vardır.
Çünkü hakikaten ön ayak olmak, onların elinden tutmak sadece hoca olarak değil, çok önemli bir şey. Çünkü zor bir süreç Türkiye'de sanatçı olmaya çalışılan o dönem. Başaranlar var mı hocam? Çünkü ben hep merak ederim.
Vardır.
Heh.
Vardır. Şimdi şöyle, çok değerli bir Vedat öğrencimiz vardır. Şu anda TOBB Üniversitesi'nde kendisi hoca.
Hı hı.
İnanılmaz heyecanlı, Anadolu genci ve o kadar heyecanlı ve nasıl söyleyeyim, o kadar içten bir şey vardı ki ya insan mahcup oluyordu.
Ne güzel.
Yani o isteğinin, o hevesinin karşısında ve inanılmaz bir yetenek vardı ama bu merakı da bilgisayar ve üç boyutlu tasarım üzerine olunca İngiltere'ye gelip İngilizce öğrenmem lazım durumuna geldi.
Hı hı.
Yani konuşurken Ankara'da öğrenebilir mi, öğrenmez mi falan.
Ha.
Şimdi buradaki kurslarda biliyorsunuz olmuyor.
Evet.
Kurs kurstur. Yani nedense öğretmiyorlar demiyorum ama öğrenilemiyor. Bazen istediğimiz kadar tavsiye de dökülemiyor.
Evet. Belki sistemle alakalı, evet.
Maalesef sistemlerle, yani sadece tek bir yerle değil.
O kadar bir şey. Öğrencimiz ailesiyle görüştük. O da şimdi bizi duyuyorsa.
Hı.
Kendisi şimdi hocadır mesela. Bu daha sonra İngiltere'de master çalışmalarını da yaptı.
Aha.
İngilizceyi de ilerletti. Çok özel bir gençtir. Çok özel.
Ne güzel.
Alper Aydın.
Alper Aydın sadece benim öğrencim değil. Tabii ki birçok hocamızın öğrencisi.
Muhakkak, muhakkak, gayet tabii ki.
Alper Aydın şu anda Türkiye'de konseptüel çağdaş sanat üzerine çok güzel çalışmalar yapan birisi.
Çok önemli biri oldu. Çok önemli bir sanatçı oldu.
Ve gerçekten şöyle kendi elleriyle, kendi emeğiyle, kendi alın teriyle kesinlikle tamamen kendisi. Bu adı geçen öğrencilerin hepsi kendi kendi hayatlarını kendi elleriyle, kendi emekleriyle şekillendirdiler. Ve bu
Şekiller. Bu yani bununla hayatlarını sürdürebilen gençlerimiz hani az sayıda bile olsa var demek ki hocam.
Evet, daha var.
var az, daha çok öğrencimiz var.
Daha çok var. Daha çok var.
Ama şimdi şöyle bir şey var. Mesela Türkiye'de mesela Alper de mesela İtalya'ya gitti. İtalya'dan sonraki o kişisel gelişme, o enginlik kazandı. Sanatsal bir enginlik kazandı. O çok özel bir şey.
Evet. Tabii.
Bunu
İşte böyle ufuklar bazen açılabiliyor önlerinde ve daha tabii ki güzel şanslar yakalıyorlar derken 1 dakika 43 saniyemiz kaldı.
Tamam.
bak sona gelmişiz.
Gördüğünüz gibi
Biz
Bitti.
hocam yani size en
anlatıp duruyoruz.
Süre bitiyor.
başta söylemiştim. O kadar çabuk geçiyor ki bir sürü şeyi konuşamamış olarak veda etmek zorunda kalabiliyoruz diye.
Evet. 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 Evet.
Bazen şak diye kesiyor, o çok kötü oluyor ve geri dönüp toparlayamıyorsunuz. Ama bakın şimdi bir süre var önümüzde veda etmek için.
Evet. Evet.
Ben yine aşağı yukarı işte hedeflediğimiz bir kısım şeyi konuştuk sayılır.
Evet.
Bunlar tabii burada bitmiyor. Bunların daha sonra devamlarını da inşallah yapacağız. Şimdi isterseniz bu kalan bir dakikamızda güzel güzel veda edelim. Bir kere ben çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Biz çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ ol. Çok teşekkür.
Eksik olmayın. Katılıcılara, herkes bizi dinleyenlere de ayrıca teşekkürler.
Çok sağ ol. Çok
Değerli dostlarım, kardeşlerim, teşekkürler.
Sağ olun. Güzel bir anımız oldu sayenizde. Bunu yarın gün boyu Instagram'dan bugün izleyemeyenler izleyecekler.
estağfurullah.
Sonra da biz Nurol Sanat YouTube'a yükleyeceğiz bir sonraki gün. Orada sabitleyeceğiz. Yarın da izleyemeyenler orada izlemeye devam edecekler. Ben çok tekrar teşekkür ediyorum Nurcan'cığım, Ali Hocam katılımınız için.
Biz teşekkür Biz teşekkür
Tekrar bir araya gelmek dileğiyle. Herkese de hoşça kalın diyorum.
Sağ olun. Teşekkürler.
Hoşça kalın, görüşmek dileğiyle.
ederim. Güle güle.
Şimdi yine bir deneme daha.